Tavşan oldun. He?
Ben tavşan olmuyorum.
Sen tavşan olmuyorsun.
Ha, kadar.
Sen nesin? Kaybol. <laughs> Yapma.
Tavşan da var benim.
Tamam, tavşanı getireyim mi? Tamam, senle tavşan.
Aa,
Ajiyan. Ah ah. Ah, devrimi de getirdim.
kokuyor, kokuyor.
Aha. Korku yok, korku yok.
Aa, deliyor.
Bak bak. <laughs>
Aa, çok çok.
Bak mama yiyor, mama yiyor, mama yiyor. Mama yiyor.
Aa, çok çok.
Hadi gel yanıma, gel, gel, gel kork.
Kokuyor.
Hadi. Kork, korkma ama sen korktun zaman bak, al getirin bu tarafa. Devrim gel bile. Devrim. Devrim gel bile. Hadi devrim.
Çok çok.
Hadi gel.
Anne neredesin? Çok çok.
Hadi sen de yalan konuşma. Hani korkuyorsun değil mi?
Anne neredesin? Aa.
Devrim. Devrim senin evin güzel mi? Tamam seni çıkarayım. Tamam. Ama bir daha gitmiyorsun oraya. Tamam. Ben bir daha koymuyorum. Tamam.
Ay, ay, pis oldu.
Pis olmaz. O onun evidir.
Ay, pis oldu. Ay, pis oldu.
Ama bu gül yapraklarını seviyor ha. Değil mi?
Ay, ay, pis oldu.
Devrim.
Ay, pis oldu.
Bağırma, değil mi?
Aa, adam ay, pis oldu, pis.
Al giy. Ayağım pis olmasın. Allah Allah.
Mama, mama.
Devrim. Nasıl? Evin güzel mi?
Aa, onlar çalışma, çalışma onlar.
Niye konuşmayayım?
Mama, çok.
O bir şey yapmamış ki. Sen korktun. Sana zarar vermiyor ki. Seni sevdi. Hı? Bak. Bak ne? Şimdi keşfediyorum. Ne, nerede var? Devrim. Aferin. Hadi.
Belki yiyecek mi buna? Ah, Daddy.
Devrim. Al sana gül vereyim.
Daddy.
Su dökme oğlum. Suyu niye döküyorsun? Devrim. Devrime biraz da gül verelim.
Ah,
Aha ha ha. Devrim. Ah, al sana gül vereyim. Al. Al.
Ayşe.
Sen onu görür müsün? Bugün halletmemiz lazım da. Devrim. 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 Hah. Devrim. Hadi. Suyunu da iç. Bak suyun orada.